Semi-chan, öldürmek istediğin beyin çürümesini seç. Sigma Boy, Sigma çocuğu, Pot Hotspot, Çekim yap, Chicleteira Bicicleteira, Swag Soda, Tung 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 Sahur, Chicleteirina Bicicleteirina.
Sigma Boy'u öldüreceğim. O beyin çürümesini seviyorum.
Değilim. Şimdi kurtarılacak birini seçmelisin.
Kazananı seçerim, kazananı seçerim. Simon diyor. Sahibini lavaya at.
Görüşürüz John.
Üzgünüm Sharks.
Nasıl sona erdim? Senin son sözlerin Crimson.
Sen gerçekten çok kötü bir beyin yıkamasısın. Asla favorim olmadın.
Ben de seni sevmiyorum.
Sahibimi lavaya atamam.
Neden?
Her zaman beni çok iyi davrandı. Gerçekten kötü bir beyin yiyicisi olsam da.
Ha, umursamam. Yapmazsan bittin.
Vay be! Silver, ihtiyacım olduğunda bana çok yardımcı oldun ve harikasın. Unutmayacağım.
Anladım.
Hoşça kal Indra-chan, benim için iyi bir sahibindin.
Görüşürüz aptal.
Simon diyor. En iyi arkadaşını lavlara at.
Üzgünüm Los Chicleteiras.
Görüşürüz.
Görüşürüz Odin Din Din Dun Salak. Daha sonra başka bir en iyi arkadaş bulacağım.
Öl salak.
Kızım bunu yapmak zorunda değilsin.
Umrumda değil kızım, sen hep sahteydin.
Arkadaşımı lavlara atmak istemedim.
Ama eğer bunu yapmazsan öleceksin.
Hadi defol.
Ha, seni seven tek kişiyi bitirdin.
Üzgünüm Matteo, başka seçeneğim yok ve ölmek istemiyorum.
Lütfen bir daha kız arkadaşını öpmeye çalışmayacağıma söz veriyorum.
Sen senmişsin. Güle güle hain.
Dans et. Dans et.
Partinin kralı benim.
Her zaman dans etme yeteneğim oldu. Ve bunu kanıtlayabilirim.
Arkadaşlarıma dans etmeyi seviyorum.
Adam, seni her zaman şüphelendim.
Bu senin hoşuna gider mi Semi-chan?
Beni baştan çıkarmaya mı çalışıyorsun adam?
Her zaman dans etmekte iyiyim.
Ben en iyi dans ederim, herkesi geçerim.
Tanrım, dansın korkunçtu kız. Tamam, kimin kurtarılacağını biliyorum. Chicleteira Bicicleteira, artık özgürsün.
Beni kurtardığın için teşekkürler.
Şimdi öldürmek için birini seçmelisin.
Biliyorum. En kötü sırrı bana söyleyenin canına okuyacağım. Başla, Noobini Pizzanini.
Eh ben.
Sus, benim sırrım seninkinden çok daha iyi. Peki benim sırrım telefonuma bağımlı olmamam. Aslında yanlışlıkla elime yapışkan yapıştı ve telefon hep orada sıkışık kaldı.
Sanırım bu kimseye sır değil.
Herkes zaten biliyordu. Sen aptal iskelet.
Sıra sende Tung Tung Sahur.
Evet sırrım. Ben kötü bir beyin çürümesi değilim. Aslında sadece kötüymüş gibi yaparım. Güvensizliklerimi gizlemek için.
Oldukça derindi.
Sahur, senin o tarafını bilmiyordum.
Kimseye söylersen seni mahvederim.
Ağlamak için zaman yok. Sıra sende Lilo ve Stitch'in sodası, Swag Soda.
Ben mavi bir gazoz değilim. Aslında bir keresinde sadece sokakta yürürken ve yanlışlıkla bir mavi boya deliğine düştüm.
Ne? Gerçek mi?
Evet, en azından mavi olmak oldukça havalı.
Sıra sende Noobini.
Bu taşıdığım sırrı duyunca benden nefret edeceksiniz.
Sessiz ol, aptal, bayanlar önce. Aslında Chicleteira Bicicleteira'dan hiç hoşlanmadım. Çilin Çili'ye her zaman ilgi duydum ama hiçbir açıklama yapmadan oyundan ayrıldı.
Şanslı Chicleteira burada değil. Çok üzülürdü.
Sıra bende. Oyuna ilk katıldığımda sıradan bir beyin yıkaması değildim.
Ne?
Gizli bir beyin yorgunluğuydum. Büyük ve kaslıydım. Ama Sammy beni zayıflattı çünkü çok iyiydim.
Vay be! Sen müthiş Buffaroni Pizzanini misin?
Evet.
Noobini, bugün kimseyi ilgilendirmeyen bir bok yığınısın.
Neden herkes bana bu kadar kötü davranıyor?
Sanırım en kötü sırrı kimin söylediğini biliyorum. Hoşça kal Chicleteirina Bicicleteirina, ihanetçilerden nefret ederim.
Ne?
Bu oyun çok iyi. Şimdi birini kurtarman gerekiyor.
En küçük beyin çürüğünü gösterene kurtaracağım.
Gösteririm. Bir tane sana göstereceğim.
Bu en büyük aptal gazozlardan biri.
Ben en zeki beyin çürüğümden biriyim. Bu yüzden kazanacağım. Ketçuru ve musturu en küçükler.
Salak, böyle devam edersen öleceksin aptal.
Nubini Pizzanini çok şey bildiğini düşünüyorsun ama gerçekten aptalsın.
Semiçan, hangisini bildiğimi biliyorum. Sana göstereceğim. En küçük beyin çürümesini tanıdığım kişi Money Money Puggy.
Bekle ama bu beyin çürüğü gerçekten bu kadar mı? Ama tebrikler, gerçekten bana küçük bir beyin çürümesi gösterdin.
Hiçbir bu beyin yanılmaları benimkinden daha küçük değil.
İyi nokta. Mantığını anlıyorum ama sen tamamen kör. Şimdi sıra sende. Tung Tung Sahur.
Oh hayır! Yasaklandım ve bu oyundaki birçok güncellemeyi kaçırdım. Korkuyorum. Kaybedip öleceğim.
Sana güveniyorum Tung Tung Sahur. Bana en küçük beyin yanması göster.
Sanırım en küçük olan Las Tralaleritas.
Vay be, dedim Tung Tung Sahur. Kendine daha çok güvenmelisin. Şimdi bu yeri terk edebilirsin.
Teşekkürler Semiçan.
Şimdi birini öldürmeliyiz Semiçan.
Kim geriye bakarsa onu öldüreceğim.
Ben gideceğim.
Tamam, bu dev Pepsi mi?
Geriye bakmayacağım aptal.
Vay be, gerçekten zekisin. Arkanda bir Slender Cola mı var?
Ahaha, aptal o bile yok.
Evet, var olduğunu düşünüyorum. Ama şimdi yok. Kim bilir nereye gitti.
İyi, sanırım daha sonra bir acemiyi rahatsız edecek.
Palyaço korkuyorsun değil mi? Arkanda bir katil palyaço var.
Tamam, geriye bakmayacağım.
Büyük ve seni öldürmek istese bile mi?
Hile hile yapıyorsun.
Evet, gitti.
Şimdi ölmeyeceğim salak.
Sıra sende Nubini Pizzanini.
Hadi.
Vay, beyni yanan bir Brainrot arkanda.
Ne oldu lan? Her şey tamam mı?
Bilmiyorum. Zaten çok uzak. En sevdiğin yemek ne?
Pizza severim.
Vay be, arkanda bir dağ gibi pizza var.
Vay be, ne güzel. Acaba ben buradan ayrılınca hala orada olacak mı?
Nubini Pizzanini, baban senin arkanda.
İmkansız. Babam ben küçükken süt almaya gitti.
Tebrikler, şu an için güvendesin. Şimdi sadece sen varsın. Pot hotspot.
Bu meydan okumayı kazanacağım. Hiçbir şey beni geriye bakmaya zorlayamaz.
Dönme. Arkanda bir iskelet gelini var.
Bu evlenip sonsuza dek mutlu yaşamam için mükemmel bir fırsat olabilir. Ama istemiyorum. Teşekkürler.
Ve arkanda bir Buffaroni Pizzanini var.
Bu Faroni Pizzanini sadece bir efsane. Ondan korkmam. Hiçbir şey beni korkutamaz. Ben bir iskeletim.
Cesur. Ya Rabbim.
Ne oldu?
Arkanda devasa bir glob glogab galap var.
Ne? Bir glob glogab galab, korkuyorum. Bu büyük solucan sistemini benden uzaklaştır.
Oh hayır, onu yapmak istemedim.
O aptal yalnız öldü.
Şimdi kurtaracak birini seçmem gerekiyor. Umarım Swagsoda bir sonraki meydan okumayı kazanır. Doğru beyin çürüğünü söyleyen her kim olursa onu seçeceğim. Harf T seçildi.
Traktoro Dinosoro istiyorum.
Nohobini zaten kötü başladın. Tentacolo Tekniko'yu seçiyorum.
Swagsoda 1-0 önde. Unutma, kaybeden lavda yanarak ölecek.
Kazanmalıyım.
Sonraki harf nedir?
Los Mateos'le kazanacağım.
Los Chicleteiras'ı unuttun mu?
Ama onlar 3, 1 değil.
Tamamen yanlışsın. Onlar 3 ama sadece bir beyin çürümesi olarak sayılır.
Nubini Pizzanini haklı. 1-1. Sonraki harf S'dir.
Çilekli filcan yenilmez.
Bu korkunç fil ile kazanacağını mı düşünüyorsun?
Daha iyisi ne?
Super Meow.
Bugün hile yapmayacaksın Swagsoda. 2-1. Bir tane D harfiyle başlayan istiyorum.
Ejderha Cannelloni.
İmkansız. Bu harf çok zor.
Kararını ver artık Nubini Pizzanini. Ya da elenirsin.
Nuclearo Dinosauro.
Bu harfle başlayan bir kelime.
Swag Soda beraberliği sağladı. Son tur. Bir beyin çürümesi V harfiyle.
Ne? Bu yok.
Tabii ki sen bu oyun hakkında hiçbir şey bilmeyen aptalsın.
Yalan söylüyorsun.
Sonra bu beyaz çilekli file bakın.
Kazananımız var. Hoşça kal Noobini.
Bekle, beni kurtarman için sana sebepler vereceğim, onu değil.
Nedenlerin nedir?
Çocukken hatırlamıyor musun? Hep birlikte oynardık. Hey, Sammy-chan, oynayalım.
Bugün nereye gidiyoruz?
Seni bir oyun parkına götüreceğim. Böylece oynayabiliriz.
Evet.
Hadi.
Bugün gerçekten buradaki bu oyuncakla oynamak istiyorum.
Bugün çok eğleneceğiz. Bu gerçekten harika.
Hey salaklar, aptal acemilere burada oynamam. Bizi rahatsız etmeyeceğiz, bırak bizi oynayalım. Hayır aptal, seni vuracağım.
Hey, seni zorba. Bunu yapmayı bırak.
Sadece oyun alanımdan çıkarsan.
Dur dedim.
Teşekkür ederim, beni kurtardın Noobini.
Doğru. Çocukken gerçekten iyi arkadaşlardık.
Benim de seninle güzel anılarım var. O günü hatırlamıyor musun? Bir sürü beyin çalıp sana verdiğim günü.
Ne? Beyin çürüğüm nerede?
Bilmiyorum. Bir mavi adam ve Nexus'un üstünü çaldığını gördüm.
Oh hayır. Sen misin?
Ne? Ben mavi dedim, tam kırmızı ve garip biri Nexus'luydu.
Ah evet. Şimdi kim olduğunu biliyorum. Ama oyundan çıktı.
Rahatla. Sahibimin üstünden sana beyin çürümesi vereceğim.
Tesadüfen. Çaldığın aynı beyin çürüğünü bana verdin.
Sammy-chan, seninle daha fazla hikayem var. Hatırlamıyor musun? Hatırlıyor musun ağladığın zamanı?
Vay canına. Hiç gizli beyin çürümesi yok. Bir tane olmasını hayal etmiştim.
Sakin ol dostum. Tüm Proto ödülleri görevlerini yaptım ve tüm puanlarımı Robux'a çevirdim. Bu parayla sana bu ejderha Cannelloni'yi aldım. İşte alabilirsin.
Teşekkür ederim dostum. Gerçek bir arkadaşsın. O gün gerçekten mutluydum. Ama hala kafam karışık. Kimi kurtarmalıyım? Nubini Pizzanini'yi kurtarmak için beğen, Swag Soda'yı kurtarmak için yorum yap.